Evet, benim bahçedeki part-time mevsimlik işçi olarak çalışmam devam ediyor. Soğan ekeceğiz. Geçen yıl ilk defa denedik ve biraz başarılı oldu. Bu sene biraz daha fazla sayıda aldık. Önce bahçeyi hazırladık. Bunun için hava biraz kuruyunca bahçeyi çapa makinesiyle bir geçtim. Daha sonra tırmıkla düzelttim. Biraz hasta kafa olduğum için bir ip çektim, bir sıra belli olsun diye. Ve komşumuz Günay abinin öğrettiği taktikle bir çapayla önce bir kanal açtım. Birazdan 10'ar santim aralıklarla soğanları yerleştirip ikinci kanalı açarken onların üstünü kapatmış olacağız. Kaç sıra olursa o kadar soğanları ekip kısmet diyeceğiz. Şimdi çalışmaya devam. Filizlenecek yeri yukarı gelecek şekilde yaklaşık 10-12 santimde bir açtığım yere saplıyorum.
Bu var ya tam deli işi. Yarım kilo muydu bu?
Evet.
Bu beyaz soğandı.
Bu bittikten sonra bir torbada kırmızısı var.
Bir de yarım kilo kırmızı mı var? Abo. Sana başarılar diliyorum.
Bilici olma, ekici ol demiş. <laughs>
<laughs> Evet, bir köylü atasözü. Evet, soğanlarımızı da bu şekilde ekmeye başladık.
Şimdi bir sıra soğan batırdım. Üşenmedim, saydım. 107 tane batırmışım. Daha o poşetten bir avuç gitmiş gibi oldu. Şimdi bu açtığım oluğun içinde soğanlar var. Yanına ikinci oluğu açıyorum. Bunu açarken de buradan çıkan toprak ilk oluğun üstünü kapatmış oluyor. Dolayısıyla bütün soğanlar bitene kadar böyle devam edeceğiz. Bakalım kaç sıra olursa.
Cenk'in ektiği soğanların yerinin halini de son halini de size bir göstereyim. Kendinden de karıklı olmuş oldu. Dolayısıyla yağmur suyunu da güzel alacak. Kaç tane ekmiş olabilirsin Cenk bugün buraya soğan?
600, 650.
Milyon tane. 600 küsür tane ekmiş. Tek tek elle ekildiği için saymamız da mümkün olabildi. Vallahi acayip zor işmiş ha.